Öncelikle Allah tüm milletimizi böyle bir afetin tekrarından korusun. Malumunuz işte büyük bir afetti. Önce can telaşındaydık. Fakat zaman geçtikçe insanların işte evim ne oldu falan kaygısı oluşmaya başladı. Biz baro olarak bu konuda ne yapabiliriz diye düşündük. İçerisinde ölüm olan binalarla ilgili olarak Cumhuriyet Savcılığı zaten etkin bir soruşturma yapıyordu ve delilleri topluyordu. Ancak içerisinde ölü olmayan yıkılan binalar ya da depremden sonra ağır hasarlı binalarla ilgili olarak yıkımına karar verilsin ya da verilmesin, Cumhuriyet Savcılığı'nın böyle bir çalışması yetkileri gereğince yoktu. Biz de baro olarak insanlarımız mağdur olmasınlar diye bu konuda delil toplamak istedik. Çünkü insanlar can telaşıyla bir kısmı farklı şehirlere gitmişlerdi, bir kısmı çadır kentlerdelerdi. Şu anda öyle bir yani delil toplama gibi ya da işte binanın yıkılmasından kim sorumlu gibi bir araştırma yapmaları gibi bir şey imkanları söz konusu değildi. Biz de baro olarak bu konuda bir girişimde bulunduk. Osmaniye'deki Asliye Hukuk Hakimimiz de bu konuda bizim talebimizi yerinde gördü ve bize bu konuda bir yetki verdi. Hem delil toplama açısından hem de özellikle bu kolon kesiği gibi durumların tespiti bakımından binalar yıkılmadan bir fotoğraflama ya da değişik deliller elde etme gibi bir imkanımız oluştu. Bu ilerleyen aşamalarda açılacak davalarda kimin sorumlu olduğunu belirlemek açısından çok önemli bir durum olarak karşımızda. Biz baro olarak yani herkes devletimiz imkanı ölçüsünde yaraları sarmaya çalışıyor. Biz de baro olarak bu konuda bize bir görev düşüyor diye düşündük ve bunu kendimize iş edindik. Hak aramak isteyen vatandaşlarımıza ücretsiz avukat temin edeceğiz. Zaten afet bölgesi olduğu için de adliyelerde de harç benzeri masraf alınmıyor. Dolayısıyla hak aramak isteyen vatandaşlarımız para harcamadan, ceplerinden para çıkmadan hak arama noktasında gerek baro olarak gerek Osmaniye Adliyesi olarak gerekeni yapıyoruz. Bu konuda Osmaniye Barosu'nun gönüllü çalışan değerli meslektaşlarıma da çok teşekkür ediyorum bu vesileyle.